Merhabalar, ne zaman ev sahibi olabileceğinizi biliyor musunuz? Bugünkü videomun konusu bu. Şimdi ben ne demek istiyorum? Şimdi benim söylemek istediğim şey tam olarak şu. Şimdi biliyorsunuz %50 bir politika faizi var. Ve işte bizim atıyorum enflasyonumuz da işte yıl sonunda 40'lar tahmin ediliyor. Ama bir yıl önceye göre kıyasladığınızda 57-58'lere düştü. Tabii ki bakın şunu da söyleyeyim. TÜİK'in ortaya koymuş olduğu enflasyonu konuşuyorum. Yoksa bizim hissettiğimiz enflasyon oranı çok çok fazla. Ama ben teknik anlamda bir şey anlatmak istediğim için mecbur bize verilen verilerden yola çıkmamız gerekiyor. Şimdi 2025 yılında şimdi politika faizinin %50'den biraz düşürülmesi bekleniyor. 40-45 bandına gelmesi bekleniyor. Şimdi tabii %17 enflasyon mantığı varsa o zaman faiz oranının misal 2025 yılında ciddi anlamda düşürülebilme ihtimali de ortaya çıkıyor mantık olarak. Hani nedir? Kural nedir? Enflasyon ve faizin birbirine yakın olması. Sen şimdi %17 olarak tahmin ediyorsan enflasyon oranını, demek ki faiz oranında da sen ciddi indirimlere gideceksin. Ama tabii şöyle düşünmek lazım. Bankalar kredi verirken yani Türkiye için konuşuyorum. Türkiye'nin politika faiziyle çok ilgilendiğini ben düşünmüyorum. Biraz güven ortamına dayalı bir şey gibi duruyor. Ondan dolayıdır ki şimdi %50 politika faizini siz istediğiniz kadar düşürün. Günün sonunda banka o piyasaya güven duyduğu takdirde bunu hayata geçirebilir ve bu krediyi verebilir. Onun için 2025 yılında da bunun pek mümkün olmayacağı gibi duruyor ki ben %50 faizin devam edeceğini 2025 yılı boyunca, hatta gerektiği noktada faiz oranlarının biraz daha yükseleceğini düşünenlerdenim. Onun için %17 enflasyon oranının da sadece bir orta vadeli temelli olduğunu ve onun dışında %50 politika faizinin devam edeceğini, etmese bile o civarlarda dolaşacağını düşünüyorum. Onun için böyle bir %40'lara bile düştüğünü düşünün. Yani %40'lara düşmüş bir politika faizinden yola çıkarak konut kredilerinin atıyorum bir küsürlere düşmesi pek de söz konusu olmaz. Ama 2026 yılı için eğer doğru yollar izlenirse ki zaten Sayın Mehmet Şimşek'in de beyanında bu vardı. 2026 yılından önce yani bizler için orta gelirli Maaşlı çalışanlar dediğimiz, hatta orta gelirli lafını da geri alıyorum. Maaşlı çalışanlar diyelim. Maaşlı çalışanlar için böyle bir sözü vardı. Yani böyle bir sözü derken böyle bir beyanı vardı. 2026 yılından önce ev sahibi olmayı unutun gibisinden. Yani süreç oraya doğru gidiyor. Onu ben söyleyeyim. 2026 yılından önce ev sahibi olmak bu ülkede pek kolay olmayacak. Ha, 2026 yılında da böyle aşırı şekilde kredi faizlerinde düşüşler beklemeyin. Yani o geçmişte gördüğümüz 0.99'lar, 1.49'lar, 1.50'ler onlar uzun bir süre Türkiye'de hayal ötesi olacak şeyler. Bir kere burada anlaşmamız gerekiyor. Onun için kesinlikle 2026 yılından önce ev sahibi olmanız pek de kolay gibi durmuyor.